Bir futbol maçına kız arkadaşının seni izlemeye gelmesi farklı bir sorumluluktur. Daha fazla koşarsın, daha fazla mücadele edersin ve daha az küfredersin. Her şeyden önemlisi gol atıp gol sevincini onunla paylaşmak istersin. Fakat halı sahada bu karizmayı herkese yedirmezler. Ben çok iyi futbol oynuyorum. Bakma onların çağırmadığına. Ben bir dönem Kayseri Spor'un kapısından döndüm. Öyle mi? Tabii. Neden? Güvenlik vardı. Peki futbolu ne zaman bıraktın? Bir gün Rakip kaleye doğru gidiyorum. Karşımda üç tane defans oyuncusu. Ben de küçükken Tuzu Basay'ı çok izledim. Topla birlikte rakibin üstünden zıplamaya kalkıştım. Sonra? Fizik kurallarına karşı gelmeyeceksin. Bunu öğrendim. Sonra çapraz ön yan iç bağlarında ödeme bağlı yırtık tespit edildi. Ondan sonra atom fiziğine de futbola da lanet ettim ve bıraktım. Artık futbol oynayamayacak mısın? Bu bacaklarla. Nasıl oynayayım? Bu bacaklarla mı? Sonsuza dek bıraktın. Alo? Ha Ali. Maç mı? Kaçta lan? Dokuz İyi yaz beni yaz. Yaz yaz. Tamam. Hadi akşam görüşürüz. Hadi bakalım. Nereye? Maça gidiyorum. E hani beni süsü öden yırtın? Sen de bunu yedin. Kız onlar futbolcu hastalığı bizde ne bize? Bizde nezle grip. Hadi görüşürüz. Ben de geliyorum. Adam eksik değil. Kadın hiç değil. Senin ne de işin var? Yoksa iyi oynayamıyor musun futbolu? 2 Bele Kız arkadaşımı getirdim ya ben, ben Çok gol atmam lazım, hava atmam lazım Forret oluyorum değil mi? He? Orta saha Susuyorsunuz Defans herhalde, defans mı? Bravo, bravo Beni bunun için çağırdınız değil mi Ha? Beni bunun için çağırdınız. Lan adam akıllı desen ki benim kalecim yok desen ben sana muslarayı getirirdim. Ciddi mi diyorsun? Lan yürü git. Abi tamam söylemeyiz kaleci olduğunu ya. Sorarsa üşüdün mü değil? Ya oğlum iki gollü ne ya? İki gollü ne? İki gol bak. İki. Sadece iki gol. Sonra çıkarım. Tamam. Söz mü lan? Söz. İyi tamam oğlum. İyi. hadi. <laughs> ne yapıyorsun burada? Sen şurada izleyeceksin ya. Ha. Sen karıcı misin? Ha yok biz fırına tepsi sürdük de o yüzden elim yanmasın diye taktım. Hadi sen geç. Hadi, Hadi geç. başarılar. Hadi. Metin. Ortam şimdi gol atıp kız arkadaşıma doğru koşarken böyle elimle kalp mi yapayım? Şimdi eldiven var tam olmuyor da. Böyle yüzümü mü öpeyim yoksa formamı mı çıkarayım? Oğlum altına ne var ki sen? Atlet var beyaz. Olmaz yanlış anlaşılır. Ee, hem zaten sen attın gol sayılmaz. Niye lan? Oğlum kaleden kaleye gol mü olur? Oğlum iki gol durup çıkacağım dediniz. Çıkmayacağım mı? Çıkacağım. Neyse maç başlıyor. İki gol de dediniz. İki gol dediniz, kaleye gelen yok. Yatıyor mı geldim lan? Lan Allah'ını seven defansa gelsin diyorum, bir tane gelen yok. Takım komple ateist. Hadi bunu da açıklayın. Bir şey söyleyeceğim. Heh. Lan oğlum maçın ortasında yemin etmek nereden çıktı ya? Lan oğlum hep böyle yapıp ne konuşuyorlar diye merak ediyordum ben. Bir şey de konuşulmuyormuş lan. Metin ne yaptın? İşler nasıl? İyi vallahi, Senden ne haber? İyi, i̇yi. Ya beyler bir şey söyleyeceğim. Benim şimdi kız arkadaşım geldi ya şuraya. Bakmayın lan dana gibi hemen. Bakmayın. Hacı, benim ona hava atmam lazım. Hala kaledeyim, gol atamadım lan. Çantanıza 20 lira sıkıştırmıştım. Bir tane kalende uzaktan güzel bir gol atsam olur mu lan? Ha? Cezasının içinden de olur. Lan çizgiden tamamlayayım lan. Ne olur lan? Ha? Çöz mü? Söz, söz, söz. Allah yardımcınız olsun. Hadi. Hadi bakalım. Hadi, hadi. Yalnız ben yine kaledeyim yalnız. Allah belanızı versin. Maçın son dakikasında kaleyi terk ettim. O gol atmalıydım o karizmayı yapmalıydım. Hadi aşkım. Robaşataya kalktım. Golümü attım. Takımım bir farkla kazandı. Şaka lan şaka. Ben tusu mıyım oğlum. Kalktım Robaşataya kırdım belimi. Tekrar veda ettim futbola.